Şey kötüydü ya. Ben şimdi e, şey kötüydü derken bir sürü kötü dönemim olmuştu da bir ara işte, tarih vermeyeyim de bayağı bir kötüydüm. E, osurdum bu arada, inşallah duyuldu mu? Zaten söyledim. Duyulmasa da <laughs> duyulmuş kadar oldu. <laughs> E, bayağı kötüydüm ve geçmek bilmiyor yine o şiddetli ve süresi uzun hallerimden biri. Aylarca geçmiyor bu ve artık uyanıyorum. Uyandığım ana lanet ediyorum. Yeter, yeter, yeter diyorum. Tek arzum gece olsun, uykum gelsin de uyuyayım. Çünkü bir tek uykuda yokluğa karışıyorsun. Orada bir şeyler hissetmiyorsun en azından. Harbiden git geldeyim artık. Gittim doktoruma, dedim ki bak dedim hani artık yeter, ne lan bu? Girdim komutanın odasına. <laughs> Bana bir şey yap artık. Hani dedim ki biliyorsunuz hocam ben hani inançlı bir insanım. Ve Allah'a ve ahirete inanıyor olmam, intihar etmemem konusunda bir otokontrol mekanizması e, oluşturuyor üstümde şüphesiz. Ama artık o kadar zor durumdayım ki hani bu iş bir şeye bakar yani bir eh yeter be dediğin, hani tırlattığın böyle bir cinnetimsi ve artık sabrının taştığı bir ana bakar, tamam mı? Ben artık korkuyorum bir şey yaparım diye. Hani ne olur bana bir Xanax manax iğne bir şey yapamana koyayım ya. <laughs> Dedi ki seni yatıralım. Çare yok. Tamam amına koyayım dedim. Tamam mı? Şimdi bak ben bayağı psikiyatride tımarhane bildiğin yattım, tamam mı? Bir gün yattım. Ee, hani niye bir gün diyecek olursak beğenmedim. Çünkü bir hayali spor salonu bile yok. Yani tımarhaneye geldik. Ne bileyim bir hayali spa falan. Hiç yoktu. TripAdvisor, Advisor'dan da bir verdim. <laughs> Beğenmedim. <laughs> Öyle bir şey olsa ya hani deli sosyal medyası, deli Instagram'ı. Hani hayali olarak Las Vegas'tasın, konum atıyorsun. Bakın hayali Eyfel'in oradayım. Halbuki arkada Çakıroğlu İnşaat yazıyor. <laughs> Bak bir de şey, ezik deli, fakir deli bak. Hayalinde bile kaybediyor. Las Vegas'a geldim ama karımı Dan Bilzerian sikti. Ne yapacağım? <laughs> O kadar alışmış ki kaybettim. Neyse. Şimdi bak o <laughs> e, korkmayın. E, gerekirse siz de gidin. Böyle kendinize zarar verme potansiyeliniz varsa siz de gidin diye anlatacağım. Ha, bana faydası dokunmadı, o yüzden bir gün kaldım ama belki sana bir faydası dokunur. Şu. Hani tımarhane dediğin yerde de, psikiyatride de sanma ki hep deliler falan var. Çok azdı benim gittiğim yerde. Hani şey, çoğunluğu dertli adam. Çoğu zaten benim gibi intihara meyilli ya da teşebbüs etmiş, kurtulmuş tipler. Vallahi orası burası yara, dikiş, burası <laughs> yara, hepsi intihar denemiş. Kimisinin kolu bacağı yok. Kimisi kafayı koltuk altına almış öyle dolaşıyor falan. <laughs> Böyle bir dünya. <laughs> <laughs> Bir sigara odası vardı orada, tamam mı? Tabii herkes manyak ve dertli olduğu için herkes sigarayı benim gibi yiyor amına koyayım. Oradaki ortam ne biliyor musun? Bak, Jack Nicholson'ın oynadığı hani Guguk Kuşu filmiyle Zeki Demirkubuz'un Kader filmini birleştir. İkiye böl, ortaya çıkan şey o, o, o yani. <laughs> Şimdi herkes tabii dert anlatıyor. Herkes amına koyayım. Dertler derya takılıyor. Şöyle oldu böyle harbiden ama ne hayatlar var. Yani oradaki adamların çoğu aklı başında ama derdi olan intihara meyilli tipler. Depresyonları var falan filan. Zor hayatlar insanların vallahi amına koyayım. Her neyse ama kimisi de var ki mesela şey yapmıyor. Kendi derdini anlatmıyor. Daha altruist, daha diğerken insan, dert babası. İnsanların derdini dinliyor. İnsanlara nasihat ediyor. Bir tane adam vardı orada, tamam mı? <laughs> Toplamış yanına iki üç tane çocuğu böyle. <laughs> Onlara nasihat ediyor, tamam mı? Hayat. Hayata tutunma hakkında. Bu konulu panel, söyleşi düzenliyor. Diyor ki, şimdi kardeş biz tabii depresyonun harman olduğu yerden gelik. Bu arada hani manyak olduğu için hayali tesbih çeviriyor. Şimdi kardeş e, hayat öyle bir şeydir ki. <laughs> Bunları diyen adamın da bu arada hani hayat konusunda konuşan, akıl veren adamın da Miss Turkey birincisi gibi buradan buraya dikiş izi var amına koyayım. <laughs> Ya hiç utanmıyor musun bu konuda ağzını açmaya? Sus amına koyayım. <laughs> Ben bu konuda neden senden akıl alayım? Gerçi bu adamdan akıl dinlemek hani Nişantaşı Üniversitesi psikolog Burcu sucu magneti gibi kapak fotoğrafı falan. Bundan daha işe yarayabilir. Yaşanmışlık var çünkü. Bunda bir bok yok. dört sene slide okumuş. Diyor ki ben psikoloğum. Bu daha işe yarar gibi. Belki bir dinleyelim, bir kulak kabartalım diyebilirsin <laughs> yani. Ya bir tane çocuk vardı. Tamam ya, videoyu bitiriyorum bu kadar. Artık goy goya geçiyorum. Bir tane çocuk vardı. Ya akranız ya da benden bir iki yaş küçüktü. Bipolar. Ben de bipolara benziyorum ama bu tip bir bayağı psikotik vaka yani. Tebelleş oldu bana amına kodum evladı. Ne zaman beni görse en sevdiğin müzik grubu kim? En sevdiğin yazar kim? En sevdiğin kitap kim? Böyle o ne diyor? Testleri yapıyor bana yaz. En sonunda geldi yanıma, dedi ki senin canını mı sıkıyorum? Yüzümde sigara söndürmek ister misin? Şeytan dürtmedi değil, tamam mı? Gel lan buraya amına kodumun delisi diye. Ama yapmadım çünkü amacım ertesi sabah çıkmak. Şimdi <laughs> deli bir hareket yaparsam <laughs> salmazlar amına koyayım. <laughs> Siktir mi oluyor?
<laughs> Bir şey daha anlatıp bitireyim mi? Bak Cem Yılmaz'ın iki bin sekiz gösterisinde hani askerlik şeyi var ya, Er Gazinosu'nda televizyon seyretme. Bak onun aynısının delilisini anlatacağım ben sana şimdi. Bak. Akşam olmuş, tamam mı? Televizyon seyrediyor. yirmi otuz kişi, tamam mı? Tüm deliler. <laughs> Bakıyoruz böyle televizyona. Televizyon tabii çelik kasada. Hani deliler televizyonu ısırmasın diye çelikle kaplamışlar <laughs> televizyonu. En önde bir tane yetkin deli var. Onun istediği seyrediliyor. Hani yetkin deli dediğimde hani sanma ki hani yaşça en büyüğümüz, en sözü muteber. Hayır. En deli, en psikopat görünümlü kimse oranın alfası o. <laughs> Onun istediği seyrediliyor. Çünkü kimse bulaşmak istemiyor adama. <laughs> Hani adama şey desen, ya birader siktin kafamızı, bir Kanal D'yi açsana falan desen, sen gece uyurken çay kaşığıyla gözünü çıkarabilir amına koyayım. <laughs> Sonra sabah kalkıyorsun, bir bakıyorsun adam senin gözünü çaya atmış, <laughs> karıştırıyor, oyun yapıyor falan. <laughs> Alnına yapıştırmış senin gözünü. Ben erdim, deli değilmişim biliyordum. <laughs> Ya bir de şey, bir tane abi vardı. Ne yaptı acaba? Allah yardımcısı olsun. elli beş altmış yaşında, <laughs> tamam mı? Abi adamın suratından yaşanmışlık akıyor. Harbiden göz altları böyle falan yani. Dertli adam harbiden. Akıl sağlığı gayet yerinde. Hani öyle manyak değil. O televizyoncu gibi değil. Abi bu adama o orospu çocuğu istiyor diye Baby T V seyrettiriyorsunuz ya kaç saat. Adamın bin bir türlü derdi var. Karısı boşamış, eve haciz gelmiş. <laughs> Orada Baby T V. Bak Ayşe bu elma. Elma. <laughs> Bu da böyle bir anımdı işte. Ben de işe yaramadı ama belki sen de işe yarar. <laughs> Ben bundan sonraki hayatımda, hani o günden sonraki hayatımda muhtemelen hiç suç işlemem, hapse falan girmemek için. Hani <laughs> orayı gördükten sonra özgürlüğün kıymetini anladım. Ama abi harbiden o bizim koğuş ağası olan deli fenaydı yani. <laughs> Orospu çocuğu Çernobil'den çıkmış gibi tabii. Baba komik ama ya, dalga geçilmeyecek gibi değil ki yani. Ben kendimle de geçiyorum. Onunla nasıl geçmeyeyim? Çok komik. <coughs> Ve yani dünyada ne kadar otorite şey var, merci. İşte ne bileyim padişah, kral, başbakan, koğuş ağası, efendime söyleyeyim mafya babası değil mi? Bunların hepsi bir otorite. Hani abi en tehlikelisi o deli olabilir ya. Çünkü diğerleriyle diyalog kurabiliyorsun. <laughs> İletişim mümkün. Uzlaşman bile mümkün. Zor da olsa. Bununla iletişim kuramıyorsun. Amına koyayım. Kardeş saat kaç dediğinde sana Erzurum Kongresi diyor amına koyduğum. <laughs> Nasıl anlaşacaksın?
Ay, yatacak yerim yok.